Ben sen arkada yok🎵 🎵Hemin şemene🎵 🎵Sana vermeliyim kıymeti <laughs> ee, bir ana dünyaya, kıymeti kardağmış🎵 <laughs>

Ne <laughs> şaşsın da kalmasın fani dünyada bir gün unudulup gez dişeri seni adan <laughs> kızıldan başlaşı başı koydur masadan Tabut inerinde bala gidendi kardeş <laughs> Mənada dərindi qiymət deyin qardaşın qədrini bil. <laughs> Ayağım bir deyil, kutulamda dili, vaxtımda qolumda, ana tutandı qardanmış. <laughs> Azərbaycan mənim dili